Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Deniz'le İngilizce Konuşuyorum canlı yayınına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda bir öğrencimizle birlikte sizlerin eşliğinde soru cevap yapacağız. Ee, birkaç tane sorum var. Kendisine sorularını soracağım. Şimdi hemen ben e, buradan kabul ediyorum isteği. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim ben de. Bize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de e, Mehmet ben. E, turizmle uğraşıyorum.
Çok iyi.
Kuşadası bölgesinde. yirmi dokuz yaşındayım. E, hepimizin olduğu gibi ben de üniversitede dil eğitimi aldım. Daha sonradan kurslara gittim. Ancak e, işimde e, pek de etkili oldu diyemem açıkçası.
<laughs> Anlıyorum. Herkes gibi maalesef öyle bir sorunumuz var. Peki o zaman sorumuza çok özür dilerim.
Evet. ş- Tabii dinliyorum ben. Yani şu an için koronadan dolayı evdeyiz. Bol bol evde vakit geçiriyoruz. Bu şekilde.
Evet, evde yapacağımız en güzel şey de kendimize bir şeyler katmak tabii ki. Boş boş oturmaktan ziyade.
Evet,
O zaman sorulara başlıyorum ben. Ee, İngilizceye neden ihtiyaç duydunuz Mehmet Bey?
tabii. En önemli sebebi e, işimde ilerlemek amaçlı. E, daha sonra da tamamen bireysel gelişim.
Kesinlikle çok haklısınız. Peki İngilizceyi öğrendiğiniz zaman sizin hayatınızda ne gibi değişiklikler olacak? Yani hayatınızda İngilizce neleri değiştirecek?
Öncelikle e, bana ayrı bir özellik katmış olacak. İkincisi başka toplumlarla, başka kültürlerle iletişim kurabilmemi sağlayacak.
En önemli.
Hatta belki dili öğrendikten sonra yurt dışına gidip yerleşim yerimi bile değiştirebilirim. Böyle büyük bir şansım olabilir yani dili öğrenirsem.
Kesinlikle haklısınız. Evet. İngilizce öğrendikten sonra bunlar olabilir gerçekten. Peki e, daha önce İngilizceyi hangi yöntemlerle öğrenmeye çalıştınız?
Evet.
Yani dershaneye mi gittiniz, kurslara mı ya da ne bileyim işte uygulamalardan mı öğrenmeye çalıştınız? Hangi yöntemlerle?
Ya üniversitenin hazırlık e, kampüsünde okudum. E, ardından e, iki defa dil kursuna gittim. Birincisi Halk Eğitim Merkezi, ikincisi de özel bir kurstu.
Hı hı.
Ancak tabii e, tamamen kağıt kaleme dayalı bir sistem olduğu için e, pek de kalıcı oldu diyemem.
Maalesef. Maalesef. <laughs>
Yani daha önce kurslardan destek aldım iki defa.
Evet ama maalesef işte dediğiniz gibi bu kalem kağıt ezber yöntemiyle olduğu için hiçbir şekilde etkili olmuyor.
Evet.
Peki İngilizce kursumuzu nereden duydunuz?
Sosyal medyadaki reklamlarınızı gördüm. Instagram üzerinden daha fazla sık rastlamıştım.
Evet.
Ardından yorumları okudum. Ee, yorumları okuduktan sonra YouTube'daki ücretsiz videolarınızı izleme şansım oldu. Ardından katılmaya karar verdim.
Çok iyi. İyi bir karar verdiniz. Peki neden Deniz İngilizce Konuşuyorum tercih ettiniz? Çünkü etrafta birçok uygulama var, birçok seçe- seçenekler var. Hani neden bizi tercih ettiniz?
Yani öncelikli sebebi e, bu kadar ekonomik bir e, platformun e, bu kadar çok fazla bir üyesinin olması ve yorumlarının tamamen e, olumlu yönde olması.
Evet.
E, onun dışında izledikten sonra yani katıldıktan sonra da şunu gördüm. Hani işitsel hafızayı e, görsellerle desteklediği için e, asıl tercih sebebim e, bu ikisi yani.
Süper.
Görsel hafızayla işitsel hafızayı destekliyor. Aynı zamanda çok ekonomik yani çok çok ekonomik.
Değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Gerçekten çok ekonomik. Etraftaki uygulamalara göre çok ekonomik gerçekten.
Evet.
Peki sizce bu sistem herkese İngilizceyi öğretebilir mi? Herkes bu sistemle İngilizce konuşabilir mi?
Kesinlikle e, zaten e, bizler bir şeyleri izleyerek öğrenmeyi daha çok seven, buna daha çok e, yatkın olan kişileriz. E, yani toplumumuzdaki büyük insanlar da yaş olarak küçük insanlarla buna çok eğilimli olduğu için yediden yetmişe herkesin rahatlıkla anlayıp e, ve tekrarı çok fazla olduğu için pekiştirebileceği bir şey bu. Kesinlikle evet.
Kesinlikle. Peki siz bu Deniz'le İngilizce Konuşuyorum eğitim setini herkese tavsiye eder misiniz?
Evet, herkese tavsiye ediyorum. Yani daha önce de ettim zaten. Özellikle son on gündür.
Peki şu an kaçıncı bölümdesiniz?
E, ben otuz bölüme kadar ilerledim.
Wow.
E, daha sonra e, dört beş günlük bir ara vermek zorunda kaldığım için hani tekrar baştan aldım ve şu an sekizinci bölümdeyim.
Wow, süper. Genelde
Ama baştan almak e, çok daha faydalı yani bunu da görüyorum etkisini.
kesinlikle siz şu anda bayağı çift dikiş olarak gidiyorsunuz. Çok sağlam bir şekilde ilerliyorsunuz.
Evet,
Tebrik ederim sizi gerçekten. Söylemek başka bir şey var mı?
teşekkür ederim. Ben de sizi tebrik ederim.
<laughs> Sağ olun.
Özür dilerim, anlayamadım.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Böyle bir e, set çıkardığınız için size çok teşekkür ederim. E, benim seviyem ve katılımcıların seviyesi ilerledikçe daha farklı seviyeler ve farklı dillerdeki başlangıç seviyelerini kesinlikle bekliyoruz sizden.
Evet, gelecek. C bir, C iki gelecek. Yine farklı diller de gelecek. Almanca ya da Fransızca. Hani bu, bu konuda ekibimiz bayağı çalışıyor. Ama öncelikle istiyoruz ki bu B iki intermediate seviyesini bir bitirelim. İnsanlar bu seviyede rahat rahat konuşabilsinler. Ondan sonra C bir, C iki seviyesi de gelecek tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Mehmet Bey. Yayınımıza katıldınız. Burada e, bazı insanlar çünkü aklında soru işareti olabiliyor. Yeni katılanlar oluyor. E, sizin bu düşüncelerinizi onlar da buradan dinlemiş oldular. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Siz de sağ olun. Hoşça kalın. Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, az önce de e, yanlışlıkla kapattım yayını. Çok özür dilerim. Mehmet Bey'i hani çıkarmaya çalışıyordum yayından. E, şimdi tekrardan geldim. Eğer sorularınız varsa şöyle birkaç dakika buradan yanıtlandırabilirim. Ya da isterseniz böyle sık sorulan soruları şuradan bir üzerinden geçebilirim. Nasıl isterseniz o şekilde bir yayın yapalım. Bir, birkaç dakikalık olsun.
Bu arada umarım biraz önceki Mehmet Bey'le olan yayınımızı izlemişsinizdir arkadaşlar. Hani oradan Mehmet Bey bizim öğrencimiz. Ee, biraz önce söylediği gibi otuz bölüm ilerlemiş ve yaklaşık dört gün ara verdiği için tekrardan baştan başlamış. Ee, sizlere zaten e, düşüncelerinden bahsetti. Umarım onu da dinlemişsinizdir. Eğer dinlemediyseniz de zaten arkadaşlar e, hemen şu anda yayında var. Tekrardan izleyip görebilirsiniz onları da. Evet, var mı arkadaşlar bir sorunuz? Merak ettiğiniz şeyler var mı? Varsa buradan sorun, yoksa e, ben önümdeki sorulardan şöyle bir geçeceğim. Tekrar edeceğim sizlere. Demek ki yok arkadaşlar. <laughs> O zaman şuradan başlayalım. Macera setinin fiyatını sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Macera setimiz yirmi beş T L. Ee, nereden alınacağını soruyorsunuz. Ee, şu anda canlı yayın yapmış olduğum Instagram hesabının e, profilinde bir link var. Oraya tıkladığınız zaman direkt satın alma sayfasına yönlendirileceksiniz. Ee, ödememizi arkadaşlar tek seferlik yapıyoruz. Her ay için bir ödeme mevcut değil. Yani abonelik ya da aylık ödememiz yok arkadaşlar. Sadece tek seferlik bir ödeme yirmi beş T L ve ömür boyu eğitim setini kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar izleyebilirsiniz videoları. Hiçbir sınırımız yok. E, zaman aşımı yok. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, macera seti her yaş için uygun mu diye geliyor sorular arkadaşlar. Evet, yediden yetmişe her yaş için uygun arkadaşlar. Macera setimiz ki zaten e, öğrencilerimizin yaş grubu da bu şekilde yediden yetmişe. Evet, bir diğer sorumuz. Macera setini bitirince hangi seviyede olacağım? Arkadaşlar macera setini eğer çalışma metoduna uygun bir şekilde bitirirseniz ve gerçekten günde birer video izlerseniz düzgün bir şekilde yüz dokuz bölümün sonunda, yani yüz dokuz gün sonra belki intermediate seviyesinde olacaksınız. Gayet de güzel bir seviye. Evet, her video için ayrı ayrı ücret ödememe gerek var mı? Hayır arkadaşlar, her video için ayrı ayrı ücret ödemenize gerek yok. Sadece dediğim gibi tek seferlik yirmi beş lira ödediğiniz, ödediğiniz takdirde yüz dokuz bölümü direkt hepsini kapsayacak şekilde izleyeceksiniz. Yani bütün tek tek ödemenize gerek yok arkadaşlar. Gramer bilgim yok. Benim için faydalı olur mu? Hiçbir şekilde gramer bilmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü bizim ekibimiz en temelden baz alarak zaten bu eğitim sistemini yarattı. O yüzden de hiçbir şekilde gramer bilmenize gerek yok. Sıfırdan, e, sıfır seviyesinde de öğrencilerimiz var. Gramer bilen öğrencilerimiz de var. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Gramer bilmeye gerek yokmuş. E, direkt zaten bu eğitim setini bitirdikten sonra hem gramer bilginiz olacak hem de ileri derecede B iki seviyesinde, e, speaking yeteneğiniz olacak. Bu da gerçekten süper bir şey. Evet.
Bunu da cevaplandırmıştım. Zaten eğer aklınızda sorular varsa arkadaşlar direkt profilimize girebilirsiniz. Orada e, bir bölümümüz var. Bakayım. <laughs> Sizden gelenler bölümü arkadaşlar. Sizden gelenler bölümüne tıkladığınızda e, öğrencilerimizin bize attığı D M'leri biz oraya direkt, direkt koyuyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz ki aklınızda en ufak bir soru işareti bile kalmaması adına. Aynı zamanda e, dediğim gibi hani e, katılmak istiyorsunuz ama yani acaba diye düşünüyorsanız da YouTube kanalımız var arkadaşlar. Deniz'le İngilizce Konuşuyorum YouTube kanalına girdiğinizde oraya abone olun. Orada dokuz bölüm ücretsiz olarak e, görebilirsiniz. Yani demo şeklinde düşünün. dokuz bir bölümü ücretsiz olarak izlersiniz. E, o şekilde bize katılıp katılmayacağınıza da karar verirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımızda e, yararlı olduğunu düşündüğümüz videolar var. Şu anda biliyoruz karantinadayız hepimiz, evden çıkmıyoruz ve bu yüzden de yaptığımız en çok şey televizyon izlemek, film izlemek, Netflix'te takılmak. Mesela Netflix'te izlenecek işte beş dizi önerisi var beginner ve intermediate seviyesi için. Ondan sonra on yedi tane yanlış telaffuz edilen İngilizce kelimelerimiz var. Yine bu tarz videoları çekeceğiz arkadaşlar. Sizin de eğer bu şekilde bir fikriniz varsa bizlerle paylaşın. Yazın bize e, yorum olarak videoların altına. Biz de onları değerlendirmeye alalım. Şimdi intermediate seviyesi için var mı? Zaten şu anda intermediate seviyesi arkadaşlar. Beginner seviyesi değil. B iki intermediate seviyesi oluyor bu arada. Ee, evet. O diziyi izlemedim. Hayır, izlemedim. Şu an dediğim gibi hani YouTube'a girdiğiniz zaman bizim kanalımıza orada beş tane dizi önerisinde bulundum. Onları hani izlediğim için onlar üzerinden gittim ama e, hani sizin dediğiniz diziyi izlemedim açıkçası. İşte evet, siz, ben burada konuşurken sizden sorular gelmiş. Onları da hemen cevaplandırayım kısaca. Her seviye için var mı? Eğitim sisteminizden bahseder misiniz? Evet, eğitim sistemimizden bahsedeyim hemen kısaca. Animasyonlu bir hikaye üzerinden gidiyor arkadaşlar. yüz dokuz bölümden oluşuyor ve online bir eğitim seti arkadaşlar. yirmi beş T L ödeme yaptıktan sonra online olarak yüz dokuz bölümünü izleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde zaman aşımı yok. Tek seferlik ödeme yaptığınız takdirde de e, ömür boyu istediğiniz kadar videoları izleyerek öğrenebilirsiniz. Ee, dediğim gibi her seviye için var mı demişsiniz. Her seviye için şu anda B iki seviyesindeyiz arkadaşlar. Zaten B iki çok önemli bir seviye. Intermediate seviyesi. Hani yurt dışına çıktığınızda rahat rahat konuşabiliyorsunuz. Yaşam, e, hayatınızı idame edebiliyorsunuz daha doğrusu. Ondan sonra yurt, e, dışarıda turist gördüğünüz zaman size adresi sorduğu zaman çok rahat bir şekilde adresi tarif edebiliyorsunuz aynı şekilde. O yüzden arkadaşlar B iki çok güzel bir seviye zaten ki ileri seviyelerde C bir ve C iki seviyesi de e, sistemimizde olacak. Ama siz öncelikle B iki seviyesini bir halledin lütfen. Başka soru.
İspanyolca olacak mı? Arkadaşlar şu anda böyle bir planımız yok. Yani ekibimizin böyle bir planı yok. Fransızca ve Almanca arasında gidip geliyorlar. Belki ikisi olur, belki aralarından bir tanesi. Ama dediğim gibi kesin bir bilgi vermeyin. Belki ileri zamanlarda tabii ki İspanyolca da olur, bilmiyoruz. Evet, Melek Hanım biraz önce bilgi verdim. Oradan söylüyorum hemen. Sizin uygulamanızı kullanıp öğrenen oldu mu? Evet arkadaşlar, bunun için biraz önce söylediğim gibi profildeki sizden gelenler bölümüne girerseniz ve biraz önceki canlı yayında zaten izlediyseniz, eğer izlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Öğrencimizden e, soruları sorduk, gayet de sizlerin bize sorduğu soruları biz öğrencimize sorduk ve aldığımız cevaplara göre evet öğrenenler var arkadaşlar. Speaking seviyesi çok çok gelişmiş insanlar var. E, biz zaten her ay böyle öğrencilerimize soru cevap yapıyoruz. Burada sizlerin eşliğinde yapıyoruz bunları. Oradan zaten onları izleyerek de e, ne demek istediğimizi anlayabilirsiniz.
Bak.
İlk kez sizi dinliyorum, görüyorum şu an ama hiç düşünmeden paketi satın aldım. Çok teşekkür ederim. Yani eğer size bu güveni, yani bu güveni verebildiysek ne mutlu bize ki sizden de bu enerji bize geçiyor arkadaşlar. Sizlerden gelen bu olumlu yorumlar da bizi daha da güçlü yapıyor. Daha da ekibimiz çok çalışıyor. O yüzden çok teşekkür ederim. Kaç bölüm var sette diye sormuşsunuz. Arkadaşlar yüz dokuz bölüm var. yüz dokuz bölümü tamamladıktan sonra direkt B iki intermediate seviyesinde oluyorsunuz. Ki dediğim gibi aklında soru işareti olan arkadaşlarımız YouTube kanalımıza abone olabilir. Deniz İngilizce Konuşuyorum. Oradan dokuz bölümü de ücretsiz olarak izleyebilirsiniz ki hani anlayabilirsiniz mantığı, nasıl bir şey, nasıl bir sistem, hani diğer sistem diğerlerinden ne farkı var, bunları görmek istiyorsanız o dokuz bölümü de ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ileri seviyeler çıkacak ama dediğimiz gibi bizim şu anda en büyük amacımız herkese İngilizce konuşturabilmek. Herkesi B iki seviyesine getirebilmek. Bu yüzden de öncelikle diyoruz ki bir B iki seviyesine gelelim. Artık herkes her, rahat rahat gün, bir gün içerisinde ne yaptığını anlatabilsin. Çarşıya gittiği zaman İngilizcesini rahat rahat konuşabilsin. Arkadaşlarıyla takılabilsin. Yani İngilizce, yabancı arkadaşlarıyla İngilizce takılabilsin, konuşarak takılabilsin. Bunları istiyoruz ve bu yüzden de önceliğimiz B iki seviyesi. Ama ileri seviyeler gelecek mi diye sorarsanız evet, C bir ve C iki seviyemiz de gelecek ama öncelikle B iki. B ikiyi bir halledelim arkadaşlar.
Anne. Bunu alabilir miyim?
Gramer setinize çıkacak mı? Arkadaşlar gramer olarak hani böyle bir plan olduğunu şu an e, bilmiyorum açıkçası, çıkacak mı çıkmayacak mı ama Bizim önceliğimiz yani gramerden ziyade, çünkü biliyorsunuz ki okullarda zaten verilen eğitim, dershanelerde, okullarda verilen eğitimin hepsi gramer üzerine ve yani e, bir baksanız hani çoğu insan gramer biliyordur, bütün tensleri biliyordur, hani kelimelerin past tensini, her şeyini biliyordur ama sıkıntımız ne? O bildiğimiz e, formülleri, e, kelimeleri bir araya getirip de cümle kuramamak yani. Zaten e, gramer olayımız çok da böyle önemli değil aslında. Dediğim gibi gramer bilmeyen insan da speaking'e çok iyi bir şekilde olabilir. Çok iyi bir şekilde konuşabilir. Ki zaten bizim şu an eğitim setimizde de Deniz'le İngilizce konuşuyorum da grameriniz de olacak yani, merak etmeyin. Grameri de öğreneceksiniz. E, B iki seviyesinde İngilizce de konuşabileceksiniz. O yüzden hiçbir şüpheniz olmasın gramer konusunda. Evet, dediğim gibi arkadaşlar gramer için de video seti istiyorsunuz ama dediğim gibi e, Deniz İngilizce Konuşuyorum'a katıldığınız zaman zaten grameri de fark etmeden öğreneceksiniz yani. Çünkü bizim şöyle bir e, şu davranış yani şu sisteme karşıyız. Direkt kalem kağıt sistemine karşıyız arkadaşlar. Çünkü bu şekilde zaten kimse İngilizce konuşamadı. Biz de buna karşı olduğumuz için e, böyle bir sistemden uzağız. Biz direkt duyusal organlarımızı, işitsel ve görsel duyuların organlarımızı kullanarak öğrenmek istiyoruz. Ve bu şekilde de kalemle kağıtla çalışmıyoruz arkadaşlar. Yani kalkıp da gramer yazarak çalışmayacağız. Duyarak, görerek bunları bu şekilde öğrenmek istiyoruz. Bahsettiğiniz bu macera setiyle aynı mı? Evet arkadaşlar, aynı. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum şu anda. Aynı soruları tekrar cevaplandırmak istemiyorum çünkü diğer arkadaşlar sıkılabilir. A bir A iki için bir bilgisi olmayan için başlangıç var mı? Arkadaşlar B iki seviyesine kadar öğretiyoruz. Yani sıfırdan başlayıp B iki seviyesine sizi getiriyoruz. O yüzden hani siz şu anda mesela A bir'seniz de A bir'den B ikiye çıkacaksınız. Yani direkt B iki seviyesi bilgisi olan insanlar için öğretmiyoruz. Onu bir anlaşalım orada. E, sıfır seviyesinden B iki seviyesine ya da A bir iseniz B iki seviyesine, A iki iseniz B iki seviyesine çıkacaksınız. Bu çok önemli. Yani bu B iki İngilizce konuşabilecek seviyedeki insanlar için bir eğitim değil. Sıfırdan başlayanlar ve bilgisi olduğunu düşünüp ama konuşamayan insanlar için, İngilizce konuşamayan insanlar için bir eğitim. Yani B iki seviyesine kadar e, ilerleyeceksiniz ve B iki seviyesinde olacaksınız. B iki seviyesinde İngilizce konuşabileceksiniz.
Harika bir program. Çok severek takip ediyorum dersleri. Süper. Çok süper. Gerçekten çok mutlu oluyoruz böyle şeyler duyunca sizden. Ben aslında B bir seviyesindeyim. Hala konuşamıyorum. Bu seti aldım. İnşallah konuşmaya başlarım. Dedim, biraz önce dediğim şey arkadaşlar. Hani B bir seviyesinde olabilirsiniz ama e, konuşamıyorum. Bir girerseniz, sınava girersiniz. Orada belki B iki de çıkabilirsiniz. Ama dediğim gibi iki lafı, iki sözcüğü yan yana getirip de cümle kuramamak çok önemli. O yüzden seviyelere takılmayın. E, sıfırdan başlıyormuş gibi başlayın ve gerçekten de sizler için çok faydalı olacak. Siz de göreceksiniz zaten burada. Yani çalışma metodunda arkadaşlar günde birden fazla e, video izlemeyi pek tavsiye edilmiyor arkadaşlar. Hani siz e, sizi bilemem ama e, günde bir video tavsiye ediliyor. O yüzden de bir videonun üstüne çıkmamaya çalışın arkadaşlar. Bir videoyu eğer istiyorsanız tekrar olarak izleyebilirsiniz. Ama hani iki pek tavsiye edilmiyor çalışma metoduna göre. yedinci sınıflar için uygun mu? Tabii ki uygun. uygun. yediden yetmişe her yaş için uygun arkadaşlar. O yüzden gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Benim e, dört buçuk yaşında bir kızım var. O da izliyor. Ben de onunla birlikte izliyorum. Yani o şekilde bir örnek vereyim sizlere. Evet, şimdilik kelime listeniz var mı? Kelime öğretiyor mu program? Arkadaşlar dediğimiz gibi kalem kağıt sisteminden uzağız. Hiçbir şekilde bu sisteme biz arkadaşlar karşıyız. Yani siz orada duyarak ve görerek öğreneceksiniz. Fark etmeden kelimeleri zaten öğreneceksiniz. Ki e, içerisinde P D F'lerimiz var arkadaşlar. Bu P D F'lerle e, hani diyalogları görebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde e, şey yapmıyoruz. Yani kelime e, böyle liste verip de size o şekilde öğretme gibi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Evet. YouTube'da örnek videolar var ilk dokuz bölüm. Kesinlikle haklısınız. Doğru. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben bir ben B bir seviyesindeyim ama B iki gayet iyi konuşuyorum ama geliştirmek için ne yapabilirim? Yani o konuda bir şey diyemem. B iki seviyesinde ne demişsin? B iki ama gayet iyi konuşabiliyorum. Ya da ha ben B bir seviyesinde ya da B iki ama gayet iyi konuşabiliyorum ama geliştirmek için ne yapıyorum? Da gayet iyi konuşabiliyorsanız hani yapabileceğim bir şey yok ama hani ilerletmek istiyorsanız dediğim gibi Deniz'le İngilizce Konuşuyorum'a e, katılabilirsiniz. Oradan da e, daha iyi böyle duyarak, çünkü her zaman yanınızda bir yabancı arkadaşınız olmayabiliyor. Ve bu yüzden de pratik yapmanız zorlanıyor. En azından onu duyarak sürekli o şekilde kendi İngilizcenizi daha da ileri seviyeye taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hayır İngilizce ben öğretmiyorum. İngilizce kahramanımız Deniz öğretiyor arkadaşlar. Animasyonda kahramanımız. Ee, sorularınız bu kadar sanırım. Umarım e, sizler için bilgilendirici bir yayın olmuştur. Az önce yanlışlıkla kapattığım için tekrardan yayın açma gereği duydum. Ee, dediğim gibi biraz önceki yayını da izleyebilirsiniz. Öğrencimiz Mehmet Bey ile yaptığımız yayını da oradan izleyebilirsiniz. Umarım dediğim gibi bilgilendirici bir yayın olur. Keyifli bir yayın olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.